Ee, Resul Hacı amcamızla yine beraberiz. Bu söyleşimizde yine namazla ilgili bilgilendirecekler bizleri. Yakalamışken bırakmıyorum ben kendilerini. Allah razı olsun şimdiden. Hocam buyurun, sizi dinliyoruz.
Şimdi önce sünnet-i müekkedeyi anlatayım. Sünnet-i müekkede öğlen namazının ilk sünnetidir. Diğer iki rekatlı sünnetler de sünnet-i müekkededir. Ama sünnet-i müekkedenin dört rekatlı sünnet-i müekkedeyi anlatacağım.
Evet hocam, teşekkür ederim.
Şimdi sünneti aynı farz gibi, farza başladığımız gibi namaza başlarız.
İki rekat olan dört rekat sünnetler.
Dört rekatlı. Dört rekatlı.
Evet. Evet.
Dört rekatlı bir sünnet-i müekkede aynı farz gibi iki rekatını kılarız. Başta yine ilk rekatta Subhaneke, Eûzü Besmele ve iki rekatı kılar, otururuz. Sadece Ettehiyyatü'yü okuruz. Ayağa kalkarız. Subhaneke yok. Sadece Besmele ile Fatiha-i Şerife ve Zamm-ı Sure okuruz.
Fatiha Suresi. Zamm-ı Sure. Zamm-ı Sure bilmeyenler
Zamm-ı Sure bilmeyenler Zamm-ı Sure İnne ateyna kel kevser kul huvallahu ahad vel asri veya Kur'an-ı Kerim'de üç ayet kısa ayetlerden okunabilir.
kısa ayetler var. Onlar da okuyabilirler. Evet hocam.
Veya uzun bir ayet o, o, olabilir.
Bu da olabilir tabii.
Şimdi bunları okuduktan sonra birinci, dördüncü rekatta, üçüncü rekatta bu sefer dördüncü rekata kalkarız aynı normal namaz gibi. Yine yalnız besmele ile Fatiha-i Şerife ve Zamm-ı Sure okunur. Oturulur.
Evet.
Yine tahiyyat, salavat-ı şerife ve dualar okunur.
Evet.
Rabbena atina, Rabbena gfirli okunur. Bunlar sonra sağa ve sola selam verilir. Sünnet-i gayr müekkede. Sünnet-i gayr müekkede denilen sünnet-i müekkedeyi Peygamberimiz sürekli kılmış, bazen terk etmiş.
Evet.
Sünnet-i gayr müekkedeyi Peygamberimiz bazen terk etmiş, bazen kılmış. Şimdi bu sünnet-i gayr müekkede ise birinci rekatta Aynı diğer namazlar gibi subha, niyetten sonra niyet ettim, Ya Rabbi bugünkü ikindi namazının veya yatsı namazının ilk sünneti gayri müekkedesini kılmaya diye
Onu da o şekilde belirtmemiz gerekiyor.
niyet, ede, niyet edeceğiz.
Niyet ediyoruz. Evet. Evet.
Birinci rekatta Subhaneke okunur. Subhaneke'den sonra Eûzü Besmele ile Zamm-ı Sure okunur. Bir daha Besmele Eûzü yok. Şey, Fatiha-i Şerife okunur. Eûzü Besmele okunmadan
Evet.
Zamm-ı Sure okunur. Her namazda böyle.
Her namazda böyle. Evet.
Her namazda böyle.
Aynen.
İkinci rekatta sade Besmele, Fatiha-i Şerife, yine Besmele çekilmeden Zamm-ı Sure oturulur, tahiyyat okunur, Allahümme salli, Allahümme barik okunur, ayağa kalkılır, Subhaneke okunur.
Evet. Evet.
Dördüncü, üçüncü rekatta. Sünnet-i gayri müekkedenin üçüncü rekatında. Sadece e, Subhaneke okunur. Eûzü Besmele ile e, Fatiha okunur. Zamm-ı Sure'de Besmele okunmaz. Hemen peşine ilave edildiği için bu şekilde okunur.
Evet.
Dördüncü rekatta e, Subhaneke yok. Sade Besmele ile Fatiha-i Şerife okunur ve peşinden hemen Zamm-ı Sure okunur.
Besmele Fatiha Suresi.
Ondan sonra rükû ve secdeden sonra e, te, e, teşehhütte e, Ettehiyyatü salli barikleri ve Rabbena atina Rabbena gfirli duaları okunur. Rabbena gfirli'nin okunması, bir kişi bunu okuduğu zaman annesine babasına bütün Müslümanlara duadır bu.
Evet.
Bu duadır. Rabbena gfirli, Ya Rabbi mağfiret eyle. Veli valideyye, annemi babamı, velil müminine, bütün müminleri, yevme yekumul hesab, o hesap gününde onları bağışla ya Rabbi diye duadır.
Annemiz. Evet. Tüm müminlere. Evet. Hesaba çekilecek. Baş. Anne babamıza. Evet. Evet.
Bu her kulun üzerine lazımdır, gereklidir.
Farzdır. Evet.
Anne babasına ve Müslümanlara dua etmesi gereklidir. Ve anne babasının rızasını kazanmaya sebep olur inşallah.
İnşallah Allah kılacağımız, kıldığımız namazları kabul etsin.
Amin.
Çok teşekkür ediyoruz.